Birçok işçi kardeşimiz diyor ki sendikalar buraya gelmiyor, uğramıyor. Veyahut da biz bilgi alamıyoruz. Tabii bu teziniz yanlış, daha önce dedim. Değerli arkadaşlar, şöyle bir düşünün. Binlerce yer var Türkiye'nin yerinde, binlerce proje. Bir yere gittiğin zaman ancak bir kişi görebiliyorsunuz. Çünkü vardiyalar sürekli değişiyor. Kimi göreceksin ki? Peki aslında örgütlemek çok kolay arkadaşlar. Veyahut da sizlerin bize ulaşması çok kolay. Sosyal medya hesaplarında birçoğunuz bize ulaşıyorsunuz ve bilgileri biz size söylüyoruz. Yapacağınız kısa ve net. Bir tane WhatsApp grubu, Facebook'ta da olabilir. Arkadaşlarınız hepsi bir yapıp e-devlet üzerinde sendika üye olup veyahut da bu gruplara bizi eklediğiniz zaman biz zaten gerekli birçok bilgiyi paylaşıyoruz. Grupta da paylaşırız. Üye olursunuz. Üye olduğunuz zaman da zaten biz geliyoruz mesela toplu iş sözleşmesi süreci devam ediyor. Şimdi düşünebiliyor musun? Herkes diyor gelmiyor diyor. Ya ne, kime, nereye yetişeceksin? Hangisine? Ancak gönüllü olarak işçi arkadaşlarımızın da sendikada görev yapması gerekiyor. Çalışması gerekiyor. Yani ben sizi herkesi nasıl tanıyayım? Herkesin her vardiya nasıl ulaşabileyim? Bu mümkün değildir. Çünkü bunun için arkadaşlar bin milyonlarca bir ekonomi olması gerekiyor ki bunları herkese teker teker ulaşacaksınız. Bir de ulaştığımız arkadaşlarımıza ne yazık ki ve ne yazık ki nazları ve cazları görüyorum. Ya bazı arkadaşlarım aslında yolda geçip uğruyoruz. Mesela bazen diyorum ki bir bakayım işçi kardeşlerimiz ne yapıyor? Ne yazık ki bu işçi kardeşlerimiz afraları, tafraları bunlarla karşılaşıyoruz. Ne yazık ki. Yani ama birçok işçi kardeşlerimiz de emin olun ki var ya bizi gördüğü zaman hemen seviniyor. Ya Abdurrahman Bey, buyurun bir çayımızı içer misiniz diyor. Tabii ki biz hemen oturup çayımızı ve kahvemizi arkadaşlarımızla içip gidiyoruz. Dolayısıyla işçi arkadaşlarımız biraz nazlamayacak, mücadele verecek. İşçi ancak sendikal mücadele ile işveren karşısında güçlü olabilir. Başka türlü olmaz. İşçi kardeşlerimiz genellikle çoğu şöyle diyor. Efendim müdür beni çağırdı, amir beni çağırdı, şirket merkezine beni çağırdılar. İstifamı alacaklar. Korkunç bir şey. Arkadaşım iradem var. Ne demek benim istifamı alacaklar ya? Ya böyle bir saçmalık olabilir mi? Bir diğer konu ise arkadaşlar bana bu evrakı imza atacaklarmış. Ya arkadaşlar bu ve benzeri durumlarda dediğin şu: ben evrağı imzalamıyorum, git istediğin yere şikayette bulun diyor. Aa orada karakola ben diyor. Hiç kimse bir evrağı imzalamak zorunda değildir. Bir diğer konu ise arkadaşlar, işveren sizi işten çıkartacağı zaman ya işte şöyle olur mu böyle olur mu? Değerli arkadaşlar, eğer ki işveren size bir ev çıkartacaksa bir evrak sunacak mı sunmayacak mı? Sunmayacaksa sıkıntı yok. Sunacaksa evrağın içeriğine iyi bakmamız gerekiyor. Tazminattan öylece isteyin diyorlar. De ki tamam diye hele bir dokümanı bana gönder. Sonra bir düşüneyim, araştırayım.